Art Puzzle firmasının Art Kids serisinden üç yaş üzeri çocuklar için geri dönüşüm puzzle'ı var elimde. Toplamda altı tane farklı yapbozdan oluşuyor. Bunlara bakacak olursak bir tanesi kağıt, bir tanesi elektronik atık, bir tanesi metal, bir tanesi cam, bir tanesi organik ve bir diğeri de plastiklerin sınıflandırılmasını gösteriyor. Amaç çocuğun geri dönüşüm kutuları ile ilgili bütün atıkların ayrımına varmasını sağlamaktır. Plastikler için örneğin parfüm şişesi. Bunun yanında bir tane krem kutusu. Olmazsa olmaz bir plastik poşet, bir tane plastik kaşık, bunun yanına bir tane sprey şişesi, bir tane plastik şişe, plastik bardak ve son olarak da bir tane sıvı ölçer. Böylelikle bu parça tamamlanmış oldu. Sırada organik atıklar var. Bunun çevresine de çocuğunuz karpuz, elma, muz, biber gibi organik ürünleri getirmeye çalışacak. Bunun çevresine de cam atıklar toplanacak. Burada metaller, örneğin konserve kutusu, tava veya içecek kutusu gibi. Burada elektronik atıklar, bilgisayar, pil veya telefon gibi. Burada ise kağıt atıklar. Örneğin koli, karton bardak veya kağıt gibi atıklar bunun içerisine gidiyor. Bunun gibi eğitici puzzle'lara Art Puzzle'dan ulaşabilirsiniz.